23 yıldır sevgiyle kat edilen yol. Ulaş Gayrimenkul'den herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Kıymetli misafirler, 2026'nın hepimize mutlu ve bereketli bir yıl olması dileğiyle. Biliyorsunuz gayrimenkullerimize artık hareketlenmeye başladık. Bugün gayrimenkullerde oluşan talep gayrimenkulümüzün azalmasına, aynı zamanda fiyat artışı söz konusu. Siz de bu fiyat artışından zarar görmeden faydalanarak bence elinizi çabuk tutabilirsiniz. Artık ev alma sezonuna girdik. Faizler yavaş yavaş düşmeye başlayınca yatırımcılar bütün nakitini, parasını gayrimenkullere harcamaya başladı. Siz de bir gayrimenkulüm olsun kenara atayım, bir arsam olsun kenara atayım diyorsanız vakit kaybetmeden, fiyatlar artmadan hemen bizimle iletişime geçin. 23 yıldır sayısızca gayrimenkul, 23 yıldır sayısızca arsa, 23 yıldır sayısızca yatırım yaptırdık. Siz de bu harika ailenin üyesinden bir tanesi olmak istiyorsanız hemen gayrimenkul ofisimizde iletişime geçebilirsiniz. Burada bir eviniz, bir aileniz var. Şeffaf, samimi, dürüst ticaret politikasıyla siz gayrimenkul danışmanlarımıza içinize sinebilecek en kaliteli gayrimenkulü, sizlere en güzel kazanç sağlayacak en kaliteli yatırımları yaptırıyoruz. Didim Altınkum, 3. koy, 2,5 koy, nice sayamayacağım sayısızca koya, plaja sahip harika bir tatil şehri. Siz de bu muhteşem şehirde bir gayrimenkulüm olsun diyorsanız, ileride torunuma, çoluğuma, çocuğuma bir faydam olsun, onlar da gelsin bir tatil yapsın istiyorsanız yurt içi ve yurt dışındaki bütün misafirlerimize aynı hassasiyette davranıyoruz ve sizi 23 yıldır bulunduğumuz aynı gayrimenkul ofisine bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizi gayrimenkul alırken aramayı unutmayın.